Evet, Doktor Tesisat ailesi. Şu an Gazi Osman Paşa'da bir dairemize geldik. Müşterimiz öncelikle kahvemizi yaptı, kahvemizi yudumlarken şimdi bir yudum alalım. Şimdi bazı işler var. Ben bu işi severek ve aşkla yapıyorum. O öyle şey değil. Sevdiğim için yapıyorum. Para benim için ikinci plan. Şimdi burada komple giderlerde sıkıntımız var. Duş alındıkça, lavabo kullanıldıkça aşağıya su akıyor. Şimdi bunu da şimdi burada size sorunları göstereceğim. Bakın. Burası su içinde. Şimdi burayı tamamen kırıp sizlerle paylaşacağım. Ailesi. Şu an e, kaçağımızı bulduk. Şimdi asıl sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi bu hırtlak hortum. Tamam. Bu zamanla nasıl deforme oluyor? Yaklaş. Benim parmağıma yaklaş. Yak, gel Onur buraya. Onur yaklaş, gel yanıma. Bu şurada bak şu conta çürümüş. Bir de adaptör conta koymuşlar. Silikon yapmamışlar. Bakın şimdi. Duşta suyumuz açık. Suyu verdim. Şimdi bu çatal bu şekilde. Bu şekilde eğik olduğu için yaklaş. Bak şuradan devamlı su akmakta. Bunun dibi de bu şekilde ne olursa olsun bakın hala su geliyor. Yani bu çatal bu şekilde olduğu için ve buna silikon vesaire tutmadığı için uzun yıllar suyu yiye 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 artık contaları çökmüş. Kaçağımız aslında tamamıyla çatal bağlantısında ve giderlerde. Beni takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Buranın da komple seramik tadilatını yapıyorum. Onu da videonun sonunda paylaşacağım. Teşekkürler.